Bu bir reklam videosudur. Peki neden bir reklam videosu çekiyorum? Çünkü ben de geçtiğimiz günlere kadar kolay ve bedava Steam Key arıyordum. Ama şu anda böyle bir problemim yok. Niye mi? Çünkü Gift Play'i indirdim. Merak etmeyin, sizi saatlerce oyalayıp vaktinizi çalmayacağım. Direkt anlatmaya başlıyorum. Uygulamamızın ismi az önce de söylediğim gibi Gift Play. Peki nedir bu Gift Play? Gift Play çok sade ve bir o kadar da kullanışlı bir uygulama. Kısaca anlatmam gerekirse uygulama içerisinde oyunlar oynayarak para kazanıyor ve o parayla mağazadan Steam Random Key'ler, League of Legends için R P'ler ve Zula altınları alabiliyorsunuz. Üstelik uygulamada para biriktirmek çok basit. Peki nasıl para biriktiriyorsunuz? Öncelikle çarkıfeleğe girip reklam izliyor ve otuz çip alıyorsunuz. Sonra aldığınız çiplerle çarkı çevirip para kazanıyorsunuz. otuz çip ile çarkıfeleği çevirdiğin zaman ortalama üç yüz ila sekiz yüz arası altın alabilirsin. Elmaslara gelelim. Elmaslar ne işe yarar? Elmas ile şanslı sandığı açarak mağaza değeri doksan altı bin beş yüz altın olan Steam Gold Key alabilirsin. Steam Gold Key, Steam Random Key'e göre daha pahalı ve daha kaliteli oyunlar düşürür. Peki elmas nasıl kazanabilirim? Elmasları uygulama içerisinde kazanamazsın. Ama şanslı sandığa girerek o kısımdan elmas satın alabilirsin. Gelelim sonuca. Gift Play iyi bir uygulama mı? Bunu sponsor oldukları için söylemiyorum. Evet. Geliştiriciler uygulama ile bayağı ilgili. Bir probleminiz olduğu zaman onlara mail atmanız durumunda sizinle ilgileniyor ve sorununuzu çözüyorlar. Video için bana bir adet elmas hediye ettiler. Şimdi onunla bir adet Steam Gold Key alacağım ve çıkan oyunu sizlere göstereceğim. Şimdi isterseniz kendi deneyimimden bahsedeyim biraz uygulama ile ilgili. Ben uygulamayı indirdiğim zaman elmas almıştım bir tane ilk başlarda. Elmas hesaba geçmemişti <laughs> ama ben onlara mail attığım zaman iki üç günün sonunda, e, hesaba elması aktardılar, eklediler. Ben de sandığı açtım ve key'i aldım. Çok da beğenmediğim bir oyun çıksa da sonuçta hallettiler sorunu. Ee, yani önü açık bir uygulama. Geliştiriciler uygulamayla ilgileniyorlar bayağı. Ve uygulama içerisinde kod kazanmak kolay yani. Cidden çok kolay. Yaklaşık bir buçuk saat çarkıfelek çevirerek random key alabiliyorsunuz. Uygulamanın linkini açıklamaya ve yorumlara koyuyorum. İndirip kendiniz deneyin. Ne kadar kolay olduğunu kendiniz görün. Uygulama yorumlarına da Alperen Geyik'ten geldik yazarsanız çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.